Arkadaşlar, bugün sizle nasıl Skyrim'de mod çevireceğini anlatacağım. Yani bunun için öncelikle bir tane programa ihtiyacımız var. Adı da Skyrim String Localizer. Modu diyorum. Programı şeyden, Nexus Mod'dan indirebilirsiniz zaten. Nexus Mod Skyrim'e girdiğiniz zaman Strings yazın, direkt çıkıyor ya da Google'a Skyrim Strings Localizer diye arayarak da şey yapabilirsiniz. Ben zaten daha önceden indirdiğim için benim için bir sorun yok. Böyle zip halinde inecek. Onu çıkartırsınız artık, böyle balık şeklinde bir simgesi var. Ya da direkt zip içinde de açabilirsiniz, fark etmez. Evet, açıyoruz arkadaşlar şeyimizi, programımızı. Daha sonra ESP dosyamızı seçiyoruz yani ya da ESP, her neyse artık. Öncelikle şu üst taraftan şuradan. Daha sonra buradan çevirmek istediğimiz modun ESP dosyasını seçiyoruz. Bende zaten bir sürü mod var. Yani seçin birini artık. Daha sonra burada yazıyor zaten, strings file'ınızı seçiyorsunuz. Bu önemli. Zaten Skyrim English, Skyrim alt English nokta strings diye yani yazar. Bunu seçeceksiniz. Bu önemli. Bazı dosyalar update dosyalarını falan isteyebilir. Onu zaten sonradan seçeceksiniz. Yani çıkar yani ekstradan bir string seçin seçin diye. Daha sonra işte progress'a basıyoruz. Basınca burada modumuzun yani stringleri yani satırlar çıkmaya başlıyor. Burada bir sürü şey var zaten. Bunları buradan çevirmeye başlıyorsunuz. Yani mesela wolf diyor. Kurt yani. Tamam, U'su büyük oldu. Klavyem bozuk. Öyle yani, bu kadar basit bir şey. Yani bir de kaydederken önemli olan şey arkadaşlar, write strings ya da write esp artı strings'e basmamanız. Çünkü buna basarsanız direkt modun orijinal dosyaları üzerine ya da stringlerinizin üzerine kaydediyor. Onun yerine embed strings art in the esp dosyası var. Buna kaydederseniz daha iyi olur. Bu da daha farklı bir şey içinde, yani esp içinde kaydediyor şeylerinizi. Yani buna dikkat edin. Bazı sorunlara yol açabilir öbür türlü şey yaparsanız. Bu her türlü daha garanti olur. Yani Nexus'ta upload falan ederken de daha çok işinize gelir. Bir de arkadaşlar önemli bir şey, modun yapımcısından izin alın. Bu da önemli bir şey yani sonuçta belki adam çevrilmemesini isteyebilir ya da yapan her kimse. Ben Elder Scrolls Türk Forumu'ndan Meridia, görüşürüz artık. Yayını kapatıyorum artık, olduğu kadar.